Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. ÖABT ile ilgili 5 tane sorum var. 3 sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi, 2 sorumuz Osmanlı kültür ve uygarlıktan olacak. Bakalım. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Yayın evleriyle iletişime geçtim. Mesela PEGEM yayın eviyle iletişime geçtim. Soruları çözebilir miyiz diye. Maalesef eskiden orada çalışan bir hocam artık orada olmadığı için soruları çözemiyoruz arkadaşlar. Yine de sizler için sorular bulmaya gayret edeceğim. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. İlk Türk devletlerinde özelliklerinden hangileri Uygurlara aittir? Biliyorsunuz ki Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletiydi. Merkez Karabalsagun'du değil mi? Şimdi ilk önce baktığımızda Maniheizmi resmi din olarak kabul etmeleri doğrudur. Maniheizmi resmi din olarak kabul eden kişi Bögü Kağan'dır. Doğru. Alper Tunga Destanı'na sahip olmaları. Alper Tunga Destanı Uygurlara ait değil, İskitler yani Sakalara aittir. O yüzden biz bunu eliyoruz. Kendilerine özgü bir alfabe hazırlamaları doğrudur. 18 harflik Uygur alfabesini oluşturmuşlardır. Öncesinde Göktürk alfabesi vardı biliyorsunuz ki. Doğru. Orta Asya'da ilk siyasi birliği kuran Metehan'dır. Yani Asya Hun hükümdarı. Metehan ilk siyasi birliği kuran kişidir. Asya Hun Devleti siyasi birliği kurmuştur. Bunu eledik. Kağıt ve matbaayı kullanmaları yerleşik hayata geçtikten sonra yaşanan önemli gelişmeler arasındadır. O yüzden cevabımız 1, 3 ve 5 olacaktır. Devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Aşağıda verilen Türk topluluklarından hangisiyle ilgili yukarıda herhangi bir bilgi verilmemiştir? Atlı göçebe medeniyetinin yaratıcısıdırlar. Hangi? Hatta bazı kaynaklarda devlet olarak geçmez, uygarlık olarak geçer. Bu devletimiz, ama biz devlet olarak alacağız. Bu devletimiz tabii ki İskitlerdir. Biliyorsunuz ki atı evcilleştirmişlerdi. Biz buna İskit'i yazalım. İskit yani Sakalar. Kadın hükümdarları zaten Tomris Hatun'du değil mi? Şıklar arasında İskitleri bir eleyelim. İstanbul'u kuşatan ilk Türk topluluğu Avarlardır, yani Juan Juanlardır. Avarlar Göktürklerin baskısı sonucu batıya doğru göç etmişlerdir. Ve bununla beraber hem doğuda hem batıda devlet kurdukları için Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devleti olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Orta Asya'nın Araplaşmasını engelleyen Türgişlerdir. Emevilerle yapmış oldukları Haristan Savaşı'nı kazanmışlardır Sulu Kağan önderliğinde. O yüzden Türgişleri de aldık. Türk tarihinin ilk yazılı kaynaklarını oluşturan 1. Göktürk Devleti değil, 2. Göktürk Devleti'dir. Kitabelerimiz Göktürk kitabeleridir. Yani Orhun abideleri günümüz Moğolistan sınırları içerisinde yer almaktadır. Avarları eledik, Türgişleri eledik, Göktürkleri eledik. Cevabımız Uygurlar olacaktır. Devam edelim.
Sanırım ilk 3 sorumuzun <laughs> neyse cevabı vermek istemiyorum. Zaten bunun cevabını meslektaşlarım biliyordur. Diyor ki diz çökmüş adam ve atbaşı heykelleri hangi Türk devleti döneminde yapılmıştır? Şimdi <laughs> cevabımız burada ne tesadüftür ki <laughs> Uygurlar olacaktır. İlk üç sorumuz Uygurlarla ilgili oldu. Ama gerçekten Uygurlar önemli bir devlet. Her sene öğretmenlik alan bilgi sitesinde de soruluyor zaten. Geçen sene de soruldu. Cevabımız Uygurlar. Diğer devletler hakkında size de bilgiler vereceğim. Asya Hun Devleti'nin bilinen hükümdarı Teoman'dır. En parlak dönem Metehan dönemidir. Metehan'ın en büyük icadı ıslıklı ok. Getirmiş olduğu onlu sistem günümüzde de hala etkisini göstermektedir. Göktürkler biliyorsunuz ki 1. Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan, kardeşi İstemi Yapgu ile birlikte devleti yönetmiştir. Federatif bir yapılanmanın olduğunu söyleyebiliriz. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Yani bir diğer ismiyle İlteriş Kağan'dır. İkinci Göktürk Devleti döneminde Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına Orhun kitabelerinin dikildiğini de söyleyebiliriz. Karahanlılar Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Karahanlılar Türk İslam sentezini başlattılar değerli arkadaşlarım. Bununla beraber Uygurların etkisi altında kalmışlardır. Hem yönetici Türk hem halk Türklerden oluştuğu için herhangi bir kopukluktan bahsedemeyiz. Ayrıca Karahanlılar döneminde ilk Türk İslam eserleri de yazıldı. Mesela Divan-ı Lügat-ı Türk. İlkinden başlayalım isterseniz. İlki Kutadgu Bilig, mutluluk veren bilgi Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alındı. İlk Türkçe sözlük Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alındı. Edip Ahmet Yükneki'nin ya da Hoca Ahmet Yesevi'nin Piri Türkistan olarak bilinen Hoca Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet eseri de oldukça önemli. Bununla birlikte Yüknekili Ahmet'in gerçeklerin eşiği olan Atabetül Hakayık'ı bu dönemde yazması diğer önemli gelişmeler arasındadır. Yani Karahanlılar kısaca Türk İslam sentezini başlatan devlet olmuştur değerli arkadaşlarım. Satuk Buğrahan döneminde biliyorsunuz ki İslamiyet resmi din olarak kabul edilmiştir. Selçuklular tarafına baktığımızda aklımıza gelen ilk devlet Büyük Selçuklu Devleti olmuştur. Selçuk Bey tarafından kurulan bu devletin en parlak dönemi Melikşah dönemidir. Özellikle Sultan Alparslan döneminde yaşanan Malazgirt Savaşı Anadolu'nun kapılarını Türklere açan önemli bir gelişme olmuştur. Sultan Melikşah döneminde bilmemiz gereken en önemli gelişme hiç şüphe yok ki Ömer Hayyam tarafından hazırlanan Celali takvimdir. Ayrıca bu dönemde Batıni hareketi ile mücadele edilmiştir. Hasan Sabbah'ı meslektaşlarım biliyordur zaten. Alamut Kalesi'ni de okumuşlardır. Selçuklular hakkında, Türkiye Selçuklu Devleti hakkında bilgi verecek olursak eğer Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'tır. 1. Kılıç Arslan döneminde merkez İznik'ten Konya'ya taşınmıştır. En parlak dönem Alaaddin Keykubat dönemidir. Sudak Limanı'nı alarak deniz aşırı seferlerin yapılmasına öncülük etmiştir. Ayrıca Alaaddin Keykubat'ın ölümünden sonra devlet zaten yıkılma sürecine girmiştir. Yıkılma sürecini etki eden en büyük etken hiç şüphe yok ki Köse Dağı Savaşı olmuştur. Cevabımız Uygurlar olacaktır.
Devam edelim sevgili arkadaşlarım. İlk sorumuz alt alta var. İsterseniz ikisini ya da şöyle bir yakınlaştıralım, beraber çözelim bence. Günümüzdeki Adalet Bakanlığı'nın görev ve yetkileri Divan-ı Humayun'un aşağıdaki üyelerinden hangisine aittir? Şimdi Divan-ı Humayun Orhan Bey döneminde kuruldu. Değil mi? 2. Mahmut döneminde kaldırıldı. Günümüz Bakanlar Kurulu ya da Danışma Meclisi anlamı taşır. Divan-ı Humayun'un da bölümleri var. Mesela elçileri kabul eden divan ayrıdır. Ayak divanı ayrıdır. İkindi divanı ayrıdır. Değil mi? Elçilerin kabul edildiği divan zaten galebe divanıdır. Önemli meseleler burada görüşülürdü. Şimdi Divan-ı Humayun'un üyelerini bilmemiz lazım değerli arkadaşlarım. Bunların görevleri neler? Mesela Vezir-i Azam padişahın sağ koludur. Padişahın mührünü taşır. Serdar Ekrem unvanı ile savaşlara katılır. Değil mi? Bu gitti. Bizden Adalet Bakanı'nı istiyor. Defterdar günümüz Maliye Bakanı'dır. Padişah hakkında ya da devlet hakkında ne var ne yok hemen hemen hepsini bilir. Bunu da eleyelim. Nişancı padişahın tuğrasını çeker. İç ve dış çatışmalardan sorumludur. Kalemiye sınıfının vazgeçilmezidir. Şeyhülislam fetva çıkarır. En önemli Şeyhülislam Molla Fenari'dir. Değil mi? Cevabımız Kazasker'dir. Kazasker yani Kadı Asker günümüz Milli Eğitim ve Adalet Bakanı olarak tarihi kayıtlara geçmiştir. Çünkü kadı ve müderris ataması yapıyor. Cevabımız D şıkkı. Dilerseniz alttaki sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı İmparatorluğu'nda eyaletlerin yönetiminden sorumludur? Ulema, Beylerbeyi, Nişancı, Kazasker, Reisül Küttab. Şimdi ulema ilim sınıfı anlamı taşır değerli arkadaşlarım. İlim sınıfı, şifacılar gibi kendi bünyesinde bunları barındırır. Bizden ne istiyor? En büyük idari birimin yöneticisini istiyor. O yüzden biz burada ulemayı eliyoruz. Nişancıyı da elememiz gerekir. Nişancı iç ve dış çalışmalara bakıyor. Reisül Küttab özellikle 17. yüzyıldan sonra kalemiye sınıfından çıkarılmış ve mevkisi, rütbesi bir hayli artmıştır. Reisül Küttab günümüz Dışişleri Bakanı'dır. Kazasker az önce bilgi verdik. Oldukça önemli. Cevabımız Beylerbeyi, günümüz vali anlamı taşır. Umarım işinize yaramıştır. Elimden geldiğince bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki soru bulursam değerli arkadaşlarım, sizlere uygun sorular bulursam, sınava uygun sorular bulursam paylaşmaya gayret edeceğim. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.